Oh shit. Oha. Arkadaşlar, özür dilerim gerçekten. Selam yapmadan girdim de. Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle Brawl Stars oynayacaktık. Yani oynayacaktık. Oyunu açtım. Bir anda gözüm efsane star hediyesine takıldı. Altında efsane yazısını ben göremedim. Körüm galiba zaten, gözüm %10 görmüyor. Neyse, boş verin siz bana. Dedim normal star hediyesiymiş. Aç gitsin dedim. Kanın bir işe yaramaz zaten, hep ender çıkıyor dedim. Abi efsaneviymiş. Açtım. Direkt karakter çıktı. Geri bana normalde 1000 altın ve ender kostüm geliyordu o yüzden. Yani. Ve Mortis beleş. Dur. Şu an muhtemelen dediğim hiçbir şeyi duymadınız. Buna geçtim söyleyebilirim. Ben bir de Lumi'yi açıyorum ya. Arkadaşlar, söylemeyi unuttum, kendime Robo Spike aldım. Son kulüp savaşına son 6 zafer kaldı. Ne olursun kim varsa abi oynasın şurada. Lütfen. Çünkü bende yok. Yuhu. Ne yapıyorsunuz oğlum? Bu arada arkadaşlar, Baba Pirolar diye bir kulüpteyim. Siz yine de abi ben şunun etiketini falan filan alın bence. Eğer burada oynamak isterseniz ben zaten burada kulüpte bir kişi eksilince direkt kanala atarım. Yani isteyen gelebilir. Bu arada ben nedense hiçbir şey alamamışım. Şimdi bakın, kulüptekilere birazcık kötü şey olacağım ama hangi salak varsa lütfen şu son 6 zafer Topal Otis. Topal Otis. Bir saniye bakalım burada var mı? Var mı yok mu bilmiyorum. Merhaba diyor. Neyse boş verin arkadaşlar, hemen başlayalım. Bugün yine katacağız. Yani sıkıldım abi. Sıkıldım, ne yapalım. Topal Otis. Bu benim bir arkadaşımdı galiba ya. Ya da direkt kulüpten biri.
Abi şu an nedense farklı hissediyorum. Yani hayatta bir şey değişmiş gibi. Geç Spike oynadığım için olabilir. Spike ve Robo Spike yani neredeyse hiç oynamadım. Bir de abi ben Spike almayı çok istiyordum zaten. Bak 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 bak. 2 dakikada bitirdik. Çok iyi abi. Bak şimdi en çok alaşağı diyor. En çok hasar veren benmişim. 9 kupa geldi. Tekrar oyna diyor. Şimdi bu arkadaşla beraber oyun oynayacağız. <laughs> Yani Topal Otis'le. Yani kulüpte mi değil mi pek bilmiyorum yani. Kulübe çıkıp hep ilk önce hemen bakmadım. Kırıl lan. Heh. Şöyle içine geçip yandan alsam. Buradan böyle. Buradan böyle. Tamam, aynen alsam. İş. Oğlum oradan onu atmayı nasıl başarıyorsun? Aa, bizim Topal Otis ölmüş. Kalan takım sayısı 5. Tam orada değilmiş. Emin olduk. Bir kontrol. Şöyle de bir kontrol. Şöyle de bir kontrol. Tam kimse yok. Patla artık. Agamın gelmesini bekleyeceğim. Ya da beklemesem mi? Abi almayın lan bu. Abi. Öldüm yeriz. Neyse tamam. Hızlı. Ya. Abi biz çok fena sıkıştık ortada. Oğlum 50 bin tane alacağı belliydi bu arada. Ben bu arada Robo Spike'den çekinmiyorum. Çekinmiyorum abi ben. Bu herifi seviyorum işte. Çok güzel bir adam. Eleman. Neyse artık. Bu arada ben artık ismi değiştirsem mi diye düşünüyorum. Ama eğer bir gün şey olursa diye. Hadi bak. Kesin bence şöyle olacak. Ben adımı değiştireceğim 60 elmas verip. Sonra Brawl Pass elmaslı olacak yeniden. Yani ne olursa artık. Çünkü yani ben bir kere yaşamıştım abi. Ya da anlatmıyorum oğlum, uzun hikaye ya. Videonun tüm zamanı konuşmak istemiyorum. Patla lan. Patlamadı.
Alan bizimki oldu. Alın lan. Hasiktir. Tövbe estağfurullah. Arkadaşlar özür dilerim küfür ettiğim için. Abi. Kafamaz. Tövbe estağfurullah. Şimdi bana söyleyecek var ya. Aga maalesef gelemiyorum. Oğlum dışarıda ne oluyor? Bir saniye arkadaşlık işte gönder. Kim bilmiyorum ama attım. Bir saniye. Arkadaşlar lütfen bekleyin. Aynen burada. Bir saniye. Boş verin arkadaşlar. Neyse hadi başlıyoruz. 6 dakika 7 dakika olmak üzere ve oldu. Başlıyoruz. Arkadaşlar ben video çekmezken bayağı kastım bu arada. Bütün biletleri harcadım. Sadece birkaç tanesini kaybetmem beni mutlu etti açıkçası. Büyük ödülü alamadım bu arada. Bizim kulüp yani büyük ödül alamayacak. Alamayacak gibi duruyor ama. Oğlum bak. Evet arkadaşlar bugün Brawl Stars'ı bırakıyorum. Abi hesabı da silemiyorum, satamıyorum. Hesap 3 yıllık, 4 yıllık, 5 yıllık. Ama böyle bir hesap istemezsiniz bence. Ben anlatmayacağım. Uzun hikaye. Gene uzun hikaye. Uzun da uzun. Kısası yok bende. Of kestik. Sen ne cüretle benim arkadaşıma zehir salarsın lan? Dur. Hasik. Oğlum mesafesi de uzun ha. Arkadaşlar bugün hesabı satıyorum. Abi o da girmedi sonunda. Dur en iyisi ben onu seçeyim. Bak şöyle alayım. Tamamdır. Artık ben de bu seçili. Güzel. Topal Otis. O farkı seçiyor, ben farkı seçiyorum. Ben de şunu hızlıca bir alt seviye yükselteyim. Tamamdır. Başlıyoruz. O koltuğu seçti. Ben de yeni karakterime. Bilerek yeni karakterim dedim. Çünkü adını unuttum.
Bu arada sanırım suda yüzebiliyordum. Çok iyi. Karakteri bu arada ilk defa deneyeceğim ha. Böyle bir şey atıyor. Okey. Sıkıntı yok. Burada hepimiz hemfikiriz. La oğlum ne yaptın ya? Neyse bari bekleyelim. Emoji. Oğlum ben tamirci miyim lan? Baksana elimde tamir eşyası gibi bir şey var. Neyse bu saniyede karakteri incele. Neyse kanka al. <laughs> Arkadaşım beklemem bence iyiydi. O da bana onu attı. Ben de ona bu emoji atayım. Ya oğlum internet çekmiyor. Bu ne lan? Oğlum ben böyle işin... Abi bu ne? Abicim bu ne? Zor. Zor. Abone olup like atmayı unutmayın. En çok hasarı ben vermişim. Arkadaşlar lütfen abone olup like atın. Abi like atınıza kadar bıraktım. Eğer attıysanız Allah razı olsun. Bu ne oğlum? Bu ne lan? Lan bu ne? Lan bu ne? Arkadaşlar Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.